Selamlar olsun herkese, Ekonist ailesinden bütün izleyicilerimize, yakında gelecek olan izleyicilerimize, yeni katılacak olan abonelerimize, herkese selamlar olsun. Biz de kendi aramızda bütün gündemi ekonomistlerle konuştuktan sonra kendimizce yorumlamaya çalışıyoruz Ebru ile birlikte. İyi akşamlar Ebru.
Merhaba Özgür.
Evet, dolarda o hareketli günlere geri döndük. Yaklaşık yılbaşından önceki dönemleri ki o dönemleri de yine ekonomi videoları ile birlikte geçirmiştik. 16'lar, 16.30'lar, 16.40'lar şu an için baraj 16.50 olarak gözüküyor ve buna da çok kısa bir sürede geçileceği inanılıyor. Çünkü mevcut şartlarda Merkez Bankası'nın elinde yeterince dolar yok. Ya daha doğrusu Merkez Bankası'nın eline ihtiyacı kadar doları verecek kimse kalmadı. Yani hafta sonu için eksi 66 milyar dolarlık bir rezerv beklentisi var. Eksi rezerv açıklanması beklentisi var.
Nereye kadar gidecek bu dolar? Gerçekten herkes merak ediyor. İşte o 21 Aralık'a dönülür mü diye de bir endişe var. Yani hani yukarı çıkarttılar çıkarttılar 18'i gördürdüler. Bir gün hemen arkasından biliyorsun 10,5 liraya kadar düşmüştü. Şimdi insanlar bir taraftan dolarize olmaya çalışıyorlar.
Evet.
Hani paramızı en azından elimizdeki parayı koruyabilelim diye. Ama diğer taraftan da hem alanlar hem de mevcutta hala bekleyenler de korkuyorlar. Hani acaba bu rakamdan satsak mı? Öyle çok fazla da yorum geliyor çünkü. Yoksa biraz daha beklesek yukarıya daha da çıkar mı? Yoksa elimizde patlar da yine o seviyelere düşer mi diye de endişeler de var.
Çünkü insanların tek derdi enflasyona karşı parasını ezdirmemek. Şu ekonomik şartlarda kimsenin o parasını dolara ya da altına çevirerek kar etme şansı yok zaten. Yani bu kar etmek denilen mevzu uzun vadede olabilecek olan bir iştir.
Evet.
Yani 2 sene önce almışsındır ve hiçbir şekilde bozdurmuyorsundur. Bunun gibi durumlarda yatırımın artıya geçmiş demektir. Ama şu günümüz şartlarında enflasyonun TÜİK'e göre %70 olduğu, gerçekte %50 olduğu, bizim hissettiğimizin yüzde neredeyse 60-70 belki yani %160-170 şeklinde olduğu bir yerde cebimizdeki parayı zaten daha üst seviyeye çıkartmak gibi bir durumun söz konusu değil. En basiti yarın 19 Mayıs, yani neredeyse ülkede 19 Mayıs'ı kutlayacak gencimiz kalmadı.
Evet. Yani olanlar da hala bir yer bulsak da başka bir ülkeye gidebilsek orada hayatımızı, yani burada mühendis olarak yaşayacağımıza orada belki benzin istasyonunda pompacı olarak yaşayacağız ama herhalde daha rahat yaşarız diye herkes bir kaçma derdinde.
Çoğu, evet, dediğim gibi yani çoğu gitti. Gidemeyenler burada işsiz ya da asgari ücretin altında çalıştırılıyor. Yani bu insanlar yarın bu ülkede bayram kutlayacaklar. Atatürk'ün bize armağan ettiği bayramı kutlayacağız. Yani gençsiz bir şekilde.
Evet. Yani nasıl olsun ki işte yayına girmeden önce de konuştuk seninle, artık evlenecekler, ikinci el eşya almaya başlamışlar. Yani hani yeni bir ev kuruyorlar. Ev sadece yeni kuruluyor ama içindeki eşyalar eski.
Yani Bizim ülkemizde eminim sen de duymuşsundur, tanık olmuşsundur belki de yeni evlenen çiftlerin o eşyaları sıfır alınırken istenilen marka ve modelde anlaşılamadığı için böyle ayrılan çiftler olurdu. Yani yeni ev her şey sıfır olacak yetmiyor. Onun bir de bütün hepsinin her iki taraf için farklı fiyat aralıkları yüzünden çıkan tartışmalar yüzünden ayrılırlardı. Şimdi evlenecek olanlar o kısmı atlamışlar, geçmişler.
Evet.
İkinci el eşyacılarda 5 yıllık, 6 yıllık, belki de 10 yıllık, bilmiyorum yani kaç yıllık eşyalar, belki defolu, tamir görmüş. Hani olsun deyip
İkinci el eşya yani sonuçta ismi üzerinde görsel olarak yeni gibi görünse başkasının kullandığı bir şeyi yeni evlenen bir çiftin yani isteyerek ve severek kullanabileceğini düşünmüyorum tabii.
yani yolda yürürken vatandaşlar da görüyordur. Bana denk geliyor. Dışarıya böyle afişler asılmış kampanya adı altında. 40 bin liraya yemek odası. 40 bin liraya yatak odası.
Bu da kampanyaydı değil mi?
Ve bu da kampanya, büyük indirim, şok indirim şeklinde. <laughs> Yemek odası 40 bin, yatak odası 40 bin, oturma grubu. Hadi bir 30-35 bin de o de. Ev mi alıyoruz, ne yapıyoruz?
<laughs> Ev alamıyoruz tabii, ev fiyatlarından haberin yok galiba. Yani
Ya mümkünatı yok. Onu anca böyle internette girip arada bir motivasyon artsın, bir keyif olsun. Nerede ne evler varmış, kaça satılıyormuş falan. Evin manzarası güzel miymiş, deniz görüyor muymuş diye keyif olsun diyerekten <laughs> bakmak güzel geliyor.
bence motivasyon düşürücü bir şey. Hani sahip olamayacağım bir şeye bakıp bakıp onu kapatmak bence motivasyon değil, motivasyon düşürücü bir şey, senin gibi düşünmüyorum.
Ben öyle çözüm.
Peki
Buyur.
lütfen.
Yok yok, ben öyle bir çözüm buldum kendime. İyi geliyor. Hatta sana daha önce bahsetmiştim, böyle işte alışveriş sitelerine giriyorum. İhtiyacım olduğunu düşündüm ya da böyle alırsam güzel olurmuş dediğim ürünleri sepete atıyorum. Ondan sonra sepetin toplam fiyatına bakıp sepeti boşaltayım <laughs> siteden çıkıyorum.
Evet, kendine böyle bir motivasyon aracı bulman da keyifli aslında. Hani o al butonuna basmadığın sürece sıkıntı yok.
Kesinlikle. Al butonuna basarsam sıkıntı büyük.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Peki bir taraftan aslında hep enflasyon enflasyon diyoruz ama sadece bizim ülkemizi etkileyen bir şey değil. İşte İngiltere'de enflasyon rakamları açıklandı 40 yılın zirvesinde. İşte Amerika'ya bakıyorsun, stagflasyon kaçınılmaz diye yorumlar yapılıyor. Ama orada şöyle bir şey var Özgür. Mesela FED Başkanı Powell çıktı, dedi ki enflasyonla düşene kadar faiz arttırımına devam edeceğiz. Mücadelemiz sonuna kadar devam edecek dedi. İşte hep o deniyor ya işte şahin bakışla, şahin duruşla güvercin diye. Tamamen şahin bir açıklama geldi bu sefer. Peki sen son dönemlerde bizim Merkez Bankası Başkanı'nı görebiliyor musun?
Ben 1,5 aydır hiç görmedim. En son faiz kararı açıklaması yapıldığı zaman yanlış hatırlamıyorsam bir o zaman gördüm. Ya da bir ay falan olmuştur. Onun dışında aralarda hiç yok. Enflasyon tavan yapmış. Enflasyona karşı mücadele etmekte sorumlu olan kurumun başındaki yetkili kişi yok.
Evet.
O bahsettiğimiz yurt dışı enflasyonları da tek rakamlar. Yani onların ağladıkları, isyan ettikleri.
Tabii canım, %7, %8'den bahsediyoruz. Bizim bir aylığımızdan bile çok daha düşük yani yıllık enflasyon.
Yani ve vatandaşı enflasyon altında ezdirmeyeceğiz. Enflasyonu düşürmek için ne gerekiyorsa yapacağız diyor. Ekonomi budur. Ekonomiyi yönetmek budur. Çünkü aynı zamanda korunması gereken şey paranın alım gücüdür. Paranın değeridir. Yani bizim 100 liramız 10 lira oldu neredeyse. Bildiğin 10 lira oldu.
Aynen öyle. Önümüzdeki hafta göreceğiz ama Merkez Bankası Başkanı'nı. Faiz kararı açıklanacak ya.
Ya pas geçecek. Yani onu söylemek için çıkıyor zaten.
Nasıl geçecek? Tam onu soracaktım ne bu sefer.
Yani çok güzel bir meslek aslında. Yani görevim nedir? Sayın Başkanım, yani ayda bir sefer çıkacaksınız. Kameralar karşısında alınan faiz kararını açıklayacaksınız. Çok güzel. Hani müthiş bir görev ya. Dönemsel olarak biz de yapsak keşke. Yani 23 Nisan'da böyle koltuğa <laughs> çocukları oturtuyorlar ya. <laughs> 19 Mayıs'ta gençleri otursunlar. Başka bir gün, özel bir gün düzenlensin. Herkes sırayla Merkez Bankası Başkanı olsun. Yani faiz kararının açıklanacağı gün. Bir gün ben açıklayayım, bir gün sen açıkla.
Hiç heveslenme ama Özgürcüğüm, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, gençlik deniyor. Dolayısıyla seninle benim şansım çok yok artık o koltuğa oturmak.
Vatandaş olarak yani her ay faiz kararını bir vatandaş açıklasın. Yani desin ki bu ayda pas geçiyoruz. <laughs>
<laughs>
Hem para da almayız. Yani Merkez Bankası da zarar etmez böyle. Yani çünkü TL cinsinden de yani açık veriyoruz. Kendi para birimimizden de açık veriyor banka.
Doğru.
İşte sonu bedavaya getirelim yani. Belki Merkez Bankası kâra geçer bu şekilde maaşlardan yırttığı, kurtulduğu için. Ben çok güzel bir şekilde pas geçiyoruz derim mesela yani.
Ben de diyebilirim, sıkıntı yok.
Yani hatta düşürdük de derim yani. Daha ne çok fazla. 14 falan çok derim. Ne 14 ne? 12. Bundan sonra 12 öyle.
14, 17 onlar ne ki? Doğru söylüyorsun.
Yani.
Yani nas dedik, sıfıra indirdik.
Nas, pas işte sadece harf değişikliği, başka hiçbir şey yok yani. Birbirine de çok yakın yani harf sıralamasında <laughs> baş harfleri birbirine çok yakın <laughs> şey. Sonuç ortada.
Evet, yine Özgür dolar dedik, Merkez Bankası falan dedik. Bizim yine beynimiz yanmaya başladı. Bence artık gidelim.
<laughs> Evet, bence gidelim. <laughs> Bugün de bu zaten konu belliydi. Ekonomistlerle de konuştuk. Biz o sürekli doluyoruz onlarla konuşarak. Bir yayın öncemiz de var tabii orada yani sadece o yayında çektiğimiz bölüm değil.
Evet.
Yayın öncesinde de konuşacaklarımızı listelerken böyle karıştırmadığımız şey kalmıyor, mecra kalmıyor. Kaçırmayalım hiçbir konuyu diyerekten. Güleriz ağlanacak halimize. Umarım her şey güzel olur. Yarın da 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, bu ülke sınırları içerisinde yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bütün herkese kutlu olsun diyelim. Yarın da kutlarız zaten ekstradan.
Evet.
Biz bugünden erkenden kutlamış olalım.
Peki. O zaman yarın görüşürüz.
Görüşmek üzere.